Ama bazı gerçekten ameliyat gerektiren durumlar da var. Mesela sizin o son bildiğimiz operasyonlarınızdan biri de Katie'ye yapmış olduğunuz o İngiliz e, haber spikerine.
Evet. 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 Evet.
E, onunla nasıl bir araya geldiniz? Onu bir anlatabilir misiniz?
Tabii.
Daha sonra onun görüntülerine de bir bakacağız.
Tabii. Onu anlatayım. Ee, e, şimdi ben e, çok miktarda doku enjeksiyonu yapan bir kişiyim.
Hı hı.
Ben ona doku diyorum, yağ demiyorum. Çünkü yağ dokusudur o.
Hı hı.
Çünkü sırf yağ derseniz bir yanlış anlaşma oluyor. Ve bu işe mesela doku kokteyliyle başladım. O literatüre benim ismimle geçmiştir. Benim buluşumdur o doku kokteyli. Bu, bunu yaptığım için ve uluslararası kongrelerde bunu çok panellerde ben davetli olarak çok davet edilip konuştuğum için bu İngiltere'deki doktor, Doktor Javad benim ismimi duyuyor. Bir de burun şeyim biliyor, biliyorsunuz Turkish Delight şeyi.
Hı hı.
Beni seyretmek için geliyor. Ameliyatlarımı seyrediyor. Arkadan gidiyor. altı ay sonra on tane İngiliz'i daha getiriyor. <laughs> Ameliyatlarımı seyrediyor. Tabii o sırada burunla birlikte doku enjeksiyonumu görüyor, öbürlerini görüyor derken, derken bu Katie çıkıyor ortaya. Katie de uğraşıyor, yanıklarla uğraşıyor. Bu da çok uğraşıyor onunla. Oo.
Kızcağız otuz tane ameliyat geçirmişti size gelmeden önce.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Yanık çok kötü bir şey efendim. Yani Allah korusun.
Bir seyredelim mi? Benim gerçi böyle dayanamıyorum o görüntüleri görmeye ama bir seyredelim Katie'yi.
Evet.
Hani ne oldu ne olmadı.
Tabii, hay hay, hay hay.
İngilizlerin ünlü televizyon spikeriydi. Sevgilisi yüzüne kezzap attı.
on beş Mart iki bin sekizde yüzüme sülfür asit atıldı.
Güzel spikerin yüzü tanınmayacak hale geldi. Hayata küstü.
Asitler yüzünden yüzümde kalan yaralar beni yıkmış, paramparça etmişti. Birçok diğer mağdur gibi ben de bu durumu kabullenemiyor, hayatımın bittiğini düşünüyordum.
Ancak kısa sürede kendini toparladı. Onlarca ameliyat geçirdi. Dünyanın kabul ettiği birçok yöntemin sahibi ünlü cerrah Onur Erol onu adeta yeniden yarattı. İşte İngiliz spiker Katie Piper ve akıllara durgunluk veren hikayesi. Aynı zamanda mankenlik de yapan yirmi altı yaşındaki Katie Piper'ın hayatı sevgilisinin asitli saldırısının ardından adeta kabusa döndü. Genç ve güzel bir kadınken bir anda insanlardan kaçan biri olmuştu. Doktorları onun ilk halini bakın nasıl anlatıyor.
We are working with uh, all the, the burnt people after they arrive from the, the hospital. We try to treat the, the skin and the scars and make them more comfortable. And, uh,
Hayata tutunma öyküsü ve iyileşme süreci İngiliz televizyon kanalı Channel dört tarafından belgesel haline getirilen Katie Piper, geçirdiği otuz ameliyat sonrası kendini bir Türk estetik cerrahına Profesör Doktor Onur Erol'a emanet etti.
Hızlı sonuç aldıkça mutlu oldum ve ne kadar şanslı olduğumun farkına vardım.
Dünyaca ünlü estetik mucizeleri yaratan doktor Onur Erol'un mucize parmakları onu hayata bağladı. Tam otuz ameliyat geçirdi. İngiliz doktor M. Javat'ın önerisiyle Türkiye'ye gelen ve Doktor Onur Erol tarafından mikro yağ enjeksiyonu yapılan Piper yeni yüzüyle günler sonra ekranlara çıktı.
Sonra buraya gelmek, bu ameliyat sonrası tedaviyi görmek, cildinizdeki o gerginliğin alınması ve ifadesine tekrar kavuşmak tek kelimeyle harika.
Ünlü televizyoncu Oprah'ın karşısına yeni yüzüyle çıktı. Z D F'de de yayınlanan programda geçirdiği otuza yakın ameliyatın ardından son dokunuşları yapan Profesör Doktor Onur Erol da estetik cerrahisinde Türkiye'nin adını dünyaya duyurmuş oldu.
Yanıklarım ilk halindeyken beni alıp başka birine dönüştürdüler. Ama demek istediğim hala yüzümdeki mimikleri hissedemiyorum.
Ve işte ünlü spikerin son hali.
Bir çaresi bulunur elbet yarın, yeniden yaşamanın.
Yüzümü yeniden sevmemi sağladınız. Aradan geçen zamanla Katie Piper'ın yüzü kusursuz hale geldi. Ünlü yıldız yepyeni bir yüze kavuşmasında büyük emeği olan Profesör Doktor Onur Erol'a minnettar kaldı ve yüzümü yeniden sevmemi sağladınız dedi.
Bir çaresi bulunur çıkmazlara.
Yok, rica ederim.
Gerçekten bu sizin işiniz ama Onur Bey nasıldı size geldi?
Yok.
Yani otuz tane operasyon geçirmiş kızcağızın psikolojisi nasıldı? Artık inancı da kalmamıştır herhalde otuz operasyona.
Yok, inancını yitirmedi. Bakın bu çok önemli.
Öyle mi?
Bakın bu çok önemli. Her hastaya, her insana bunu aşılayın. İnanç kaybolmayacak. Muhakkak ileriye doğru muhakkak bir şeyler olabileceğine inanmak insanları hayatta tutar. İşte o da demek ki çok dirayetli bir kişi. Ve söylüyordum, Doktor Javad benim doku enjeksiyonu konusundaki o şeyin bildiği için bana getirdi. Özel olarak kanal da geldi buraya hatta. Ben izin verdim çekmelerini çünkü bir şey yapıyorlar, belgesel yapıyorlar. Tabii bunda ne yapıldı? Sadece doku mu? Hayır, fraksel dediğimiz bir lazer var. O ne yapıyor? Yanık nedbelerini e, yumuşatıyor.
Hı hı.
Fraksel aynı zamanda güzellik için de kullandığımız bir lazer. Kırışıklıkları önlüyor, kolajeni arttırıyor ve pırıl pırıl yapıyor, gençleştirme yapıyor zaten.
Evet.
Ve arkadan da yağ dokusuna başladı. Niye yağ dokusu? Asıl bunu düşünmek lazım. Şimdi biz yağ dokusu yapıyoruz, yüze konturlar veriyoruz falan. Hasta bakıyorsunuz, aa, ikinci, üçüncü seanstan sonra yüzü pırıl pırıl. Eski resmini koyuyorsunuz yanınıza. Çünkü kongrelere giderken ben plastik cerrahide mecbursunuz hastaya göstermeye.
Hı hı hı.
Öncesini koyuyorsunuz, sonrasına bakıyorsunuz. Aa, renkler çok değişik, pırıl pırıl.
Bayağı çok.
Resim mi yanlış çekildi diyorsunuz, bakıyorsunuz. Hayır, aynı. Ne olmuş acaba?
Vali.
Kök hücre.
Ha.
Kök hücre efendim.
Onu mu yaptınız Katie'ye?
Kök hücre ama işte yağın içinde kök hücre var. O yağın konsantrasyonunu alıp içine de growth factor dediğimiz şeyden damar e, kendi kanından ilave ettiğiniz zaman o güzelliği, pırıltıyı kök hücre yaratıyor.
Kök hücre.
Sadece kontur vermiyor yağ dokusu.
Anladım.
İnsanı genç tutuyor. Yani sadece yanık meselesi değil. Şimdi yanıkta neye acaba e, bu faydalı oldu? Yine kök hücre.
Hmm.
Sadece bu kimyasal yanık değil, diğer yanıklar, efendim radyodermit yanıkları, şua yanıkları, bütün bunlarda ve şimdi İtalya'da, Fransa'da, Amerika'da bunun gibi birkaç şey, bu işi çok fazla yapanlar bunu artık yanıklarda da kullanıyorlar.
Bayağı revaçta tabii.
Bunlara üç beş sene önce maalesef yapacak bir şey yok derdik. İşte bu fraksel ve yağ dokusuyla bunlara da bir ümit oldu.
Ama ne kadar gel ne kadar güzel.
Yüzde yüz yalnız düzelmiyor bunu. Hep buraya ne olur vermek istiyorum hastalara. Gelenlere de onu söylüyorum. Kişiye göre değişir sonuçlar. Yani yanığa göre de değişir.
Tabii.
Yüzde otuzla yüzde seksene kadar. Katie Piper'da evet yüzde seksen.
Evet, Katie de bayağı işe yaramış.
Ben hala da devam ediyorum ona.
Aynen otuz tane operasyondan sonra devam ediyor musunuz?
Gelecek gene bir daha yağ vereceğim. Her sefer daha güzel oluyor.
Vay.
Tabii.
Yani onun da gerçekten şansı sizi bulması işte o doktorun aracılığıyla.
Bilmiyorum. Belki başkasını da bulabilirdi zaten.
Ama sizi bulmuş ve yani otuz tane operasyon da işe yaramayıp da bir anda bu şekilde olması kızın gerçekten ha, yaramış da yani ama son hani final touch <laughs> son dokunuş sizin dokunuşunuz yani.
Yo onlar yaramış. Yo onlar tabii. Tabii. E tabii o hakikaten faydalı.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi sizin